Bu neymiş böyle? Ah, yavaş. Şöyle çok hafif. Evet, Soul Knight. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hiç oynamadım bunu. Hiç bakmadım da. New game abi. Çok hafif bir kasıyor gibi ya. Ne diyor? You must be e, veteran. Veteran. Ben veteranmışım. Tamam. Tutorial'la başlıyoruz. Kim abi? Şövalye. Start. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Bir şey diyeceğim. Aa, benim kedim var lan. Tamam. Geldim buraya. Sıkabiliyorum. Kime sıkacağım? Tamam, burası şey alanı. N P C alanı. Oğlum çok fazla şey var. Ne diyor bu? Evet. Galiba buraya mı girmem gerekiyor? Ve girdim. Evet. You training starts, see what's in the chest. Bakalım ne varmış sandıkta. Oy, bu neymiş lan? S M G çıktı. Yardır. Lan kedim kaldı arkada. Ha tamam. <laughs> Bu polis arkadaş. Ta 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 ta. Hadi bakayım. Oy. Evet. <laughs> Yanıyorum. Oğlum mekanikler biraz tuhafmış. Ben kendimi seçebilirsem e, hallederiz ya. Tamam. Evet, ha şu ölmemiş, dur. Kardeşim sen çekil ya, ben hallederim. Ayıp ediyor ne iş. Gel yukarı. Ratatatatatatatata. Şunu biraz sesini açalım ya. Aa, bu ne? Aa, bossmuş. Ben item diye alacaktım. <laughs> Ha dur, sıkıştım. Ha tamam. Bu ne? Bu ne? Niye kırıyoruz bunları? Ha, bir boss daha var. Oyun tam şey böyle Evo diye girmeli. Ben bunları da kırmak istiyorum. <laughs> Okey. Ha, chest var burada. Ne çıktı? Enerji pot. Nasıl alacağım? Aldım. Vur baba. Tamam. Tertemiz. Gel. Bu ne? Ne yapmam gerekiyor? Eksi beş. Para mı harcıyor? Oy, yeni S M G. Oy, çok iyi. Silahlara bayıldım. Tamam, yüz üç param var. Okey. Let's go. Bu ne abi? Ee, materyal. Ver. Lan.
Bir dakika. Oğlum silahım nereye gitti? Dur geri git. Silahımı attı. Lan! Silahım yok. Alo. Save. Ne? Oğlum benim sandığım mandığım yok mu? Bu ne? Eee. Aha. Oy. İyiymiş. Bu ne? Oy. Pompalı oldu ama bu, dur. Ha tamam, çok iyi. Çok iyi işte bu. Gel. Aa. Bu ne lan? Yeti mi bu? Dur. Adamı rahat bırak lan. Sadece bana işi öğretmeye geldi. Pislik herif. <laughs> Yetiler de hayvandır. Vurma onlara. Bu ne? Lan! Benim canım nerede? Ha tamam. altıda beş. İyi. Bunlar toplanacak bir şey mi? Ha evet. Tamam. Şuradaki chest midir hocam? Ne aldım? Hiç, hiçbir fikrim yok ne aldığımla ilgili ama alıyorum. Devam. Bu ne? Aç. Sıfır, bir, yani. Sıfır, ne diyor? Tamam devam. Biraz da pompa zaman. Ha, ba, ba. Bu direkt oluyor. Ay, yedi geldi. Ne oldu? Yedi bu. Aa bir dakika, bunlar toplanılacak bir şey değilmiş lan. Canım gidiyor. <laughs> Ben onları toplanılacak bir şey sanmıştım. Rahat bırakın lan adamı. Sizin yüzünüzden zaten ölmek üzereyim. Chill oyun diye girdik. Pataküte dalıyoruz her yere. Ee, enerji. Aa! Yanıyorum. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Oğlum az önce ben bir şeye bastım. O benim skillim miydi? Tamam. Ne bu? Tamam. Olur. Para severiz. Yalnız iki canım kaldı. Bir yerden... Ha, tamam, bunlara vurmuyoruz. Need a right. Her şeye ihtiyacım var. Ver. Ne abi? Oğlum Cyclops oldum. Ne oluyor? Oğlum. <laughs> Devam.
هم أهل وهذا سفل مرح ولا كبس علىها.
Geldik. Select a hero. Köpke aldık.
Lava. Wow. Lav şövalyesi ha. Köpeğimiz var. Hoş. Piu, piu. X ne abi? Ee, dükkan. Bu neymiş? Geç. Tamam, direkt buraya gireceğiz o zaman. Evet. E başlayalım mı maceraya, lanet olsun. Oğlum lava da iyiymiş ha. Şş, yanıyorum. Yanıyorsun Fuat abi. Ne var? Tekli var. S M G iyidir. Bam bam bam. Oğlum bunlar niye böyle hızlı hızlı hareket ediyor? Ne çıktı? Bir şeyler. Okey. Şuradan devam edelim. Selamını. Ha tamam. <laughs> Bu dostmuş. Ee, ver baba. Ha. Param yok ki. Tamam, ben sana uğrayacağım. Domuz bizden mi? Değil. Hop dodge. Hop. Aa, vuruldum. Aa. Clear. Okey. Ne verdin? Param yok mu hala ya? Ha, on beş coin oldu aslında. Geri dönüp alabiliriz. Buralarda bir şeyler var mı? Ben yanıyorum bu arada. <laughs> Bir şey patladı. Neyse, gelin bir şey alalım. <clears throat> Silah arttırması mı diyordu o? Öyle bir şeydi sanki. Ver baba. Silahım güçlendi sanırım. Yo. Aa, evet. Silahın ucuna bir şey taktık. Devam. Buradan gidelim. Burada portal varmış. Şu üst tarafta hazine var diye gözüküyor. Sağ üstteki haritada. Hazinemsi bir şey. Ha, chest. Staff of Nature. Ha? Bu ne la? Ha, büyü. Ya S M G ile devam dostum, ne büyüsü. <laughs> Portala gitme vakti. Ee, buff alalım. Ne ki bu? <sighs> Bu ne? Armor. Armor iyidir ya. Ver. Armor var. Çok da okumadım ama. Bu ne? Yani param yok. <laughs> Ratatatatata geberin sizi lanet olası herifler. Tamam, ver chest'imi. Devam.
Ormanınızı yakarım dostum. <laughs> Lan. Mermim mi kalmadı? Bir dakika. Ne oldu? Ha. Reload'da takılmış mı? Ne olmuş? Anlamadım ki. Ha, sol üstteki mana sıkıntı. Okey. E manayı nasıl dolduracağız? Yani kasalardan çıkıyor ama bekleyince doluyor mu ki? Ha, böyle doldu, tamam. Okey. Chest var. Shotgun. Pistolün yerini aldım. Bakalım nasılmış shotgun. Selamun aleyküm. Ha, aşağı gidiyoruz. Bam bam. Sıkamadık, dur. Pompalının manası daha az bu arada. Yani hoş. Gelsene oğlum, niye kaçıyorsun lan? Oy. Clear. Ver chest'imizi. Coin geldi. Benim coinlerim niye hiç şey dolmuyor ya? Ha. <laughs> Tam bunu dediğim an coin taşı bulmam. Devam. Şa şa uç. Bu ne? Clear dedi. Ver. Aşağıda bir şey var mı? Portal var. Yukarıda chest varmış. Onu da açalım. Bu ne? Ha, böyle. Boş ver ya. Shotgun daha iyi. Ninja yıldızı çıktı. Evet. Buff zamanı. Neymiş bu? Critical hit, armor artı bir, extra damage. Ee, bunu ver. Kritik olur. on iki ver. Ne enerji potu verdi. Bas. Tamam. Böyle falan şey. Gel lan buraya. Ben seni çektim artık. Öyle sayılırsın. Buraya giremedik. Sen nesin lan? Tamam bitti. Şurada bir adet. Uy, büyük chest. Aç. Şimdi e, asıl saldırı tüfeği. Yani dur, hasarlar yazıyor. yirmi vuruyormuş S M G. Bu kaç vuruyor? yirmi beş. Tamam, bu dursun. Diğeri ne? Uzay shotgun'ı. <laughs> Bu beş vuruyor. Bizimki kaç vuruyor?
Anlamadım ki ya. Neyse. Ver. Uy, çok tatlıymış. Ha, selamun aleyküm. Ben yine S M C'yi mi çektim? Ha, evet. Bizim S M C'ye bir buff alabilir miyiz? Oo, zehir şeyi verdi. Bir tane daha veremiyor mu ya? Tamam. Zehir atıyorum S M C'ye. Ne yapıyorsun? Ha. Burayı uçurmuş. Oh, zıp zıp zıp. Ya. Nereden? Aa, bu ne? Aç bakalım. Selam. Exchange. Yani şu shotgun'ı değiştirelim. O sekiz x scope mu? Artık shotgun'ımda sekiz x scope var. Çok iyi abi. Snow X X Large. Ne bu? Oy, boş ver shotgun. Ama ama sekiz x'im. sekiz x takılmıyor mu buna? Scope. Ha diyorsun. Tamam. Şöyle yapalım. Mis gibi olduk işte. Ne ya? Tamam bitti. Okey. Şu yıldırım şey yapasın bana bitiyor ya. Şöyle milli vurma bir şey yok mu? Şu kutulardan bazen bana çıkıyor. Oğlum hiç manam yok. Ne yapacağım? Bunlar şövalyeler. Need help mi? Ha, dostmuş bunlar. on dokuz. Aa, ben de geliyorlar. Aa. on dokuz coin'e satın aldı. <laughs> Gelin lan. Ama siz takılıyorsunuz, olmaz ki. Buradayım çocuğum. Gel. Aa, kafama bomba attı. Aa, ölüyorum. Öldüm.
Lastiği ayağınıza basmasın. Düdüt düt.
Bok gibi. <laughs> Bu ne? Ha, yeni karakter de açabiliyoruz. Büyücü açtım. Biliyor musun? Büyücüler daha fazla mana tüketmiyor mu ya? Larına kitap at. Coin attık. Oy. <laughs> Büyücüye de sniper tüfeği. <laughs> Çok saçma oldu. Mili, evet, Mili la. Ne işime yaradı o? Minecraft iyi ya.
Fusion Drill. S M G'nin yerine alayım. Neymiş bu? Ananı avradını, bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne lan? Ver on sekiz, ne verecek? Dikkatli kullan dedi. Aa, oğlum. Çok iyi lan. <laughs> Süper. Bir şey diyeyim mi? Çok iyiymiş. <laughs> Burada bir işaret var. Aha. İlk boss. Lan. E, boss'u görmedim. Öldü. <laughs> Oğlum. <laughs> Boss'u görmeden öldü bu. <laughs> Okey. <laughs> Ne geldi? Uy. Bir dakika. Diyeceğim, yakın dövüşte bunu kullanırız. Füzyon silahı dursun. Şuradaki ünlem neymiş? Ona da bir gidelim. Selam ha, sen dostmuşsun. Herkes bir para istiyor. Ne diyorsun? Ya ben hallettim kanka sen. <laughs> İyi gel. Daha şey yerinden çıkamıyorsun. Bir de yardım için yardım lazım mı diyorsun? Allah aşkına ya.
Aga bu oyun sabaha kadar oynanır yani. Güzel güzel wave'ler vesaire. Şimdilik bu kadar yeterli bence. Bir sonraki oyunlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Ve yine istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Hepsini dikkate alıyorum. Şu an öyle indirdiklerim vardı birkaç tane sizin yorumlarınız haricinde. Onları önden bir tarayacağım şöyle. Sonra sizinkilere geçeriz. O yüzden beğenmeyi ve yorum yapmayı, işte abone falan olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.